Merhaba. Şimdi herkes fark etmeden hızlı çekmem lazım. Münih'teyiz. Gece pazarı bu. Giriş 4 euro kişi başı. Yani İsviçre ile farkını söyleyeyim. Her şey dökülüyor. O kadar kötü ki ikinci eller berbat ama kalabalık aşırı. Fazla çekmeyeceğim. Bu insanlar böyle şeye çok kızıyorlar. Gene de çekebildiğim kadar şöyle. Ama ürünler çok kötü. Yani bir iki markalı vardı ürün. Hani bu kalabalıkta onu bulmanın da imkanı yok. Belki aransa bir şeyler bulunur. Fakat zor yani. Aman boğulacak insan. Yani şu gördükleriniz o kadar kötü, 4 euro diyor. Yani yok, yani iddia ediyorum. Şimdi çok gösteremiyorum size. İzmir'deki ikinci el pazar, hani Bostan'da ikinci eller oluyor ya. Oo, bunlar gelseler kapışırlar onları. Yani diyecek başka bir şey bulamıyorum. Videoyu kapatacağım. O kadar sıkıcı ve boş ki paramıza yazık oldu. İsviçre'ye gidin siz. İkinci ele. Birinci el gibi her şey orada. Buralara hiç gelmeyin. Çok korkunç. Görüşmek üzere.